Evet arkadaşlar, merhaba. Bütün e, YouTube camiasına, bütün motorcu arkadaşlara, herkese selamlar diliyorum. E, şimdi e, bugün size elimden geldiği kadar e, bir motor tanıtımı yapacağım. Bu motor e, R K S Siesta modeli. E, gördüm ki Siesta yeni bir model e, ve bu modelin videosunu hiç kimse çekmemiş. Ben de e, alır almaz e, videoyu çekmek, sizlere tanıtmak, e, tecrübelerimi, bugüne kadarki e, e, tecrübelerimi sizlere aktarmak istedim. Gerçi daha motoru dün aldım. E, şu anda e, yetmiş kilometre civarı oldu. E, bu motoru sizlere e, almak isteyen arkadaşlara, beğenen arkadaşlara e, tanıtmak istiyorum. Öncelikle motorumuz e, Siesta'nın elli C C'lik modeli. E, fakat bu orijinal fabrika çıkışlı seksen C C'ye yükseltilmiş halde e, aldım ben. E, bu modelde fabrika böyle bir güzellik yapmış. elli, elli C C'lik motoru seksen C C'ye orijinal fabrika çıkışlı olarak yükselterek e, bizlere sunmuşlar. Tabii bu da gerçekten e, güzel bir e, olay. E, çünkü bugün bir elliliği yükseltmeye kalktığınız zaman e, yaklaşık bir iki bin beş yüz üç bin lira gibi bir masrafı var. Öyle bir masraftan bizi kurtarmış R K S. Şimdi arkadaşlar e, motorumuz, şöyle biraz yakınlaşalım. Dijital göstergeli. Motorumuz dijital göstergeli. Bir şöyle e, göstergeyi bir çalış gösterelim. Bakın. Şöyle kapatayım, tekrar bir açalım. Bakın. Dijital gösterge. Aynı zamanda renkli L C D bir ekran. Şimdi e, şöyle bir çalıştırayım. Bakın. E, tabii yan e, şey kapalı olduğu için çalışmadı. Bunu kaldırmamız gerekiyor. Bakın tek marşta bu şekilde çalışıyor. Şimdi Motor doksan kilo ağırlığı var. doksan altı kilo falan zannedersem bir ağırlığı var. elli C C'lik bir motor için e, ben ilk başta tereddüt ettim biraz. Acaba kasa ağır gelebilir mi diye. Fakat seksen C C'ye e, şöyle kapatalım. seksen C C'ye yükseltildiği için hiç ağır değil arkadaşlar. Şimdi ben e, dünden beri yetmiş kilometre yol yaptım. Gerek hızlanma, gerekse e, yokuşlarda arkadaşlar gerçekten yani hiçbir şey e, söyleyecek hiçbir şey yok. Gerçekten beklentilerimi fazlasıyla karşıladı. Şimdi tabii e, herkesin e, motordan beklentisi farklı ola-, olabilir. Ben e, fazla sürat yapmayı sevmiyorum. E, işte yüz elli basayım, iki yüz basayım, öyle bir beklentim yok zaten. E, hem şehir içinde kullanım için hem de kısa mesafelerde kullanım için gerçekten çok ideal bir motor. Şimdi e, şehir içinde e, a, uzun yola gitmez mi? Gider tabii ki. Uzun yola da gider. E, ama tabii biraz e, yavaş gidebileceğiniz için belki sıkılabilirsiniz. Evet. Şimdi e, motor ilave olarak yanında sepeti de sepetiyle birlikte veriyorlar. Şöyle sepeti göstereyim. Buradan anahtarımızı sokup açarsak şöyle bayağı geniş bir alan. Burada ruhsatlarımız, şeylerimiz var. Buraya tam kask rahatlıkla sığıyor arkadaşlar. Ee, tam kaskı koyduğumuz zaman şöyle kapatıyorsunuz, rahatlıkla alıyor. Evet, sepetimiz böyle. Şimdi e, burada bir koltuğun altında bir tane daha, evet, bir tane daha bagajımız var. Burası da oldukça geniş. Yani e, buraya da yarım kask sığıyor. Burası da bayağı oldukça şöyle derin ve geniş. Yani buraya da bir sürü şey koyabilirsiniz. İşte içecekleriniz, sularınız, her şey konulabilir. Şimdi şurası e, benzin e, deposu. Yaklaşık e, altı litre, altı buçuk litre bir benzin kapasitesi var. E, bu da gayet ideal. Evet. Bunu sonra kapatırız. Şimdi e, benzini söyledik. Yakıta gelir, yakıta gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi e, Şu anda yetmiş yedi kilometrede. Ben bunu fullledim. Fulllediğimde sıfır kilometreydi. Ee, bakın yetmiş yedi kilometre gittim. Daha e, bir diş indi. Yani gerçekten yakıtı da çok çok ekonomik. Ee, şimdi beş yüz kilometre sonra bunun rodaj bakımı var. Ee, servisin bana söylediği beş yüz kilometre sonra rodaj bakımından sonra yakıt tüketiminin daha da düşeceğini söylediler. Şimdi tabii e, ilk motor açıldığı için belki biraz fazla yakıyor da olabilir. Ama ona rağmen yetmiş yedi kilometrede gerçekten bir diş inmesi müthiş. Ee, ön tarafa gelecek olursak farlarımız L E D farlar. Bütün farlar L E D. Ee, sinyaller L E D. Şurası da e, geceleri R K S markası yanıyor. Burası da ışıklı. Ee, şöyle sinyalleri gösterelim. Bakın. Sağ sinyalimiz, sol sinyalimiz, sonra dörtlülerimiz, dörtlülerimiz. Gece yolda kaldınız, herhangi veya yolda duraksadınız, durdunuz yol kenarında dörtlülerinizi yakabilirsiniz. Ondan sonra şöyle arka taraftan da bir gösterelim isterseniz. Bakalım. Bakın L E D ekranlarının güzelliğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani gerçekten çok şahane. Dörtlülerimizi gösterdik. Sonra e, kornamız gayet güzel. Sinyallerimizi gösterdik. Uzun, kısa yine e, farlarımız, uzun kısa farlarımız. Burası acil stop arkadaşlar. Herhangi bir acil stop düğmesi, herhangi acil bir şeyde bunu sağ tarafa kaydırdığınız zaman anında stop ediyor. Evet. Aynalarımız yine gayet çok şık, oval bir şekilde geliyor. Gayet e, sürüş esnasında da çok rahatlıkla e, görebiliyorsunuz. Koltuk kısmına gelecek olursak, koltuğu gerçekten e, yani bir elli cc'lik motora göre çok çok rahat ve çok genişlikte. Çok iki kişi çok çok rahat binebiliyorsunuz. E, elli cc'liklerin bazı e, Şimdi e, isim vermeyeyim. Bunun bir daha küçükleri var. <laughs> Onlar da tek kişi zor sığıyor mesela. Buraya oturuyorsunuz, arkası arkaya bir kişi sığamıyor. Ama bunda öyle bir sorun yok. Gerçekten çok e, geniş bir alan yapmışlar. İki kişi arkada sepet olmasına rağmen iki kişi çok rahatlıkla e, yolculuk yapabiliyor. Aynı zamanda gerçekten e, sürüş esnasında çok güzel süspansiyonu var. Ve yolda giderken hiç yormuyor arkadaşlar. E, yani renk seçeneği olarak üç e, renk seçeneği var. Bir tane sarı rengi var, tamamen sarı. Bir tane bu e, siyah füme, yani siyah, tam siyah da değil aslında. Griye yakın böyle e, biraz değişik bir siyah. E, bir de yeşil rengi var e, Siesta'nın. Bu da e, gerçekten motoru çok şık bir şekilde gösteriyor. Şimdi e, frenleri ön, önler disk, arkalar kampana. Arkalar kampana arkadaşlar. Ee, bakın süspansiyonlar da böyle tek tek süspansiyon var burada, ama gerçekten iki kişi e, iki kişiyi çok rahatlıkla taşıyor. E, ben yaklaşık yetmiş iki kiloyum. Eşim de e, altmış sekiz, altmış yedi, altmış sekiz kilo. Yokuşlarda falan gerçekten hiç rahatlıkla e, çıkıyor. Şöyle mesela yokuşa elli ile girdiğiniz varsayalım. elli ile giriyorsunuz. Ne oluyor? En fazla otuz beşe kadar düşüyor. Bu da gerçekten çok elli cc bir motor için çok yeterli. Ee, yani şimdilik diyeceklerim e, bu kadar. E, bir de yolda e, sürüş halinde göstereceğim arkadaşlar. E, yolda giderken işte sesini, şeyini e, söyleyeceğim, göstereceğim. Yalnız e, bir tek sevmediğim şey oldu Siesta'da. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu e, torpidoyu belki ba- sadece bana denk gelmiştir, bilmiyorum. Bu torpido e, böyle tam sıkışmamış. Sıkışmadığı için yolda giderken böyle tırr bir ses yapıyor. Bu da çok sinir bozucu bir ses. E, bunu e, motorcuya götürüp bir şekilde bunu bir ayar yaptıracağız, hallettireceğiz. O sorunu da çözeceğiz. E, aynı zamanda burada U S B girişi var arkadaşlar. Bakın bu çok modelde olmayan çok güzel bir özellik yapmışlar burada Siesta. Buradan telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
E, burada torpidosu var. Burayı göstermedik sanırım. Bakın. Torpidosu burası. Buraya telefonunuzu, cüzdanınızı, e, evraklarınızı koyabilirsiniz. Aynı zamanda giderken buradan U S B kablosunu takıp telefonunuzu da buraya koyup yolda giderken şarj edebilirsiniz telefonunuzu. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. Evet, torpidomuzu kapattık. Anahtarımızı taktık. Bu anahtar da burası, e, normal standart şöyle kapanıyor. E, güvenlikli. Buradan yine açıyoruz. E, direksiyon kilidi için anahtarı bastırıyoruz. Bir kere sola çeviriyoruz ve direksiyonumuz kilitleniyor arkadaşlar. Tekrar açmak için yine bastırıp normal konumuna getirdikten sonra direksiyonumuz normal halini alıyor. Evet, e, renk olarak, boyut olarak, e, kullanım olarak gerçekten e, çok güzel bir model yapmışlar. Ben bu modeli çok sevdim, çok beğendim. Gerçekten makyajlı. E, yani çok tatlı bir model yapmışlar. Aynı zamanda sürüş keyfi de çok güzel. Yani e, bir motordan daha ne bekleyebiliriz ki arkadaşlar? ellilik bir motor yani. Bu günlük hayatımızda kısa mesafelerde e, kullanabileceğimiz çok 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 benzerlerinin üstünde bir e, model olmuş. Yani ellilik motorların arasından bence bu model gerçekten sıyrılabilecek çok güzel bir model. Siesta elli modeli. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basın. Ee, yorumlarda sormak istediğiniz şeyler olursa yine e, videoda anlatmadığım, deneyimlediğim şeyleri yine yorumlara yazıp e, sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplarım. E, böylelikle tüm motorcu arkadaşlara, motor severlere de e, kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi e, yolda sürüşü birlikte deneyimleyeceğiz. E, birlikte birazcık yol gideceğiz. Yoldaki sesini, gidişini sizlere göstereceğiz. Evet, hadi bakalım. Evet, gel. Bin. Evet, şu an iki kişi bindik. Evet, ben açayım. Ayaklı.
Tamam mı? Tamam. Evet. Evet. Bakın şimdi böyle düz, burası düz bir yol. Hızlanması falan gayet çok güzel. Bak. Hemen otuz altı kilometreyi, otuz dokuz kilometreyi, kırk kilometreyi gördü. Şu an iki kişiyiz arkadaşlar. Evet. Bakın elli beş, altmış. Tabii virajlara biraz yavaş giriyoruz arkadaşlar. Bakın ellilik motor gibi değil, motor gibi değil. Hiç ellilik motor gibi değil. Zaten seksen C C'ye yükseltilmiş bir motor arkadaşlar. Ee, torku gerçekten çok kuvvetli torku var. Yani elli C C'ye bulabileceğiniz en güzel motorlar, motorlardan birisi. Şimdi ileriden döneceğim, bir de yokuş çıkışını yokuşa doğru e, göstereceğim. Yokuşa doğru süreceğim. Yokuşu nasıl çıkıyor, bir de yokuşu nasıl çıktığını görün. Gerçekten keçi gibi arkadaşlar. Yani şu anda bir de iki kişiyiz. Videoyu çeken de benim oğlum. O da yaklaşık e, bir altmış altmış beş kilo kadar var. yetmiş iki kilo da benim. Bu torpidodan gelen ses e, gerçekten sinir bozucu. E, onu bir şekilde halledeceğiz. Onun dışında hiçbir kusuru e, yok. Bakın e, burası bayağı...